Ali Bey, nörodejeneratif hastalık olarak kabul ediyorlar, evet. kabul ediliyor. Bunların sebeplerine bakıldığı zaman hala üzerinde uzlaşılan evet Parkinson, Alzheimer, MS, otizm şundan oluyor demek çok zor gözükse bile bunların hepsinin bağırsak geçirgenlikleriyle ilintili olduğu da görülüyor. Yani e, bağırsak geçirgenliği olan insanlarda bir kan-beyin bariyeri diye bir sistem de var insanda, koruyucu bir sistem biliyorsunuz. Beyin için zararlı hiçbir madde kan-beyin bariyeri geçirmez. Ama yapılan çalışmalar e, şunu gösteriyor ki bağırsak bariyeri bozulan insanlarda kan-beyin bariyeri de bozuluyor. Otizm mesela e, artık metabolik bir hastalık olduğu kesinleşti. yani Dünyanın %90-95'i otizm artık metabolik bir hastalık olarak kabul ediyor. Yani MS, Alzheimer, Parkinson'un da bağırsaktaki nanobakteriler yüzünden olabileceği konusunda da çok yayınlar yapıldı. İşte bentonit kullanan insanlarda bu düzelmenin olması, işte otizmde biliyorsunuz neredeyse bir ekol olduk yani. 2-5 yaş arasında kullanılan çocukların %90-95'i düzeliyor yani. Ülke 3 ay sonra, 4 ay sonra bu çocuklar artık sosyal hayata uyum göstermeye başlıyorlar. Bu görünen bir gerçek. Alzheimer'da çok ciddi gerilemeler görüyoruz. Parkinson'da keza öyle. MS'de atakların olmadığını düzgün bentonit kullananlarda, kurkumin kullananlarda, kurkumini bentonit de çok önemli bu konuda. Onun da sebebi şu, onu da söyleyeyim. E, beyinde e, bir büyüme hormonu var. BDNF faktörü diyorlar buna. Brain Derived Neuropathic Faktör diye <laughs> E, bu nöre, dejeneratif hastalıklarda işte MS gibi Alzheimer, Otizm gibi Down sendromu gibi hastalıklarda BDNF faktörü düşüyor. Düştüğü görülüyor. Kurkuminin de BDNF hmm. faktörünü artırdığı da bilinen bir gerçek. Bunlarla ilgili Amerika'da Down sendromunda neredeyse hmm. ilaç olarak hmm. kullanılıyor. Ama Ben bentonitle beraber vücuda da çok iyi geçtiği için ikisi beraber kullanıldığında MS'de, Alzheimer'da, Parkinson'da, Otizm'de, Down sendromunda çok iyi sonuçlarımız var.